Ünlü sunucu Esra Erol, Çağdaş Tolga Işık'ın sunduğu Az Önce Konuştum programına konuk oldu. Evlilik programıyla adını duyuran Esra Erol, sosyal medyanın yuva yıktığını söyleyerek gençlere evlilikten uzak durma tavsiyesi verdi. Haber Global'de gazeteci Çağdaş Tolga Işık'ın sunduğu Az Önce Konuştum programına katılan Esra Erol, merak edilenleri ise cevapladı. İki körlüğümüz var diyen Esra Erol sözlerine şöyle devam etti. Aile içinde meseleleri göremiyoruz. Sosyal medyadaki olayları görüyoruz. Evin içinde bir gerçek aile oluşursa her şey daha iyi olur dedi. Evlilik konusunda uyarı yapan Esra Erol, gençler evliliğe uzak dursun. Tabii ki bu işin yaşı yok ama kendi tanıdığınız, bildiğiniz, ne istediğinizin farkında olduğunuz dönemde aile kurumuna adım atıyor olmanız sizin evlilik hayatınızı da şekillendirecek, şekillendirecektir. Kendinizi tanıyın, ne hissediyorsunuz bilin. Bu çok önemli bir sorumluluk dedi. A T V'deki programıyla ilgili konuşan Esra Erol, orada olan her şey gerçek. Toplumda bunlar oluyor. Biz sadece bu olanları göremiyoruz. Bizim programımıza gelen herkes evrakları ile geliyor. Ben programda kendimi arabulucu olarak görüyorum. Bu kadar da olmaz denilen olaylara biz de tanıklık ediyoruz ifadelerini kullandı. Esra Erol'un iş insanı Ali Özbir ile mutlu bir evliliği ve bu evlilikten iki oğlu bulunmaktadır. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.